Merhaba arkadaşlar, elli üçüncü soruyla kitabımıza devam ediyoruz. İki basamaklı rakamları farklı dört sayının toplamı üç yüz otuz beş olduğuna göre diyor. Ee, bu sayılar en küçüğü en az kaçtır? Bu tarz sorularda dört tane sayı varmış. bir, iki, üç ve dördüncü sayılar diyelim. Bu sayıların toplamı üç yüz otuz beş. En küçüğünün en az olması için diğerlerini en büyük seçeceğim. Rakamları farklı diyor mu? Evet diyor. Farklı sayılar diyor mu? Evet, onu da söylüyor. O zaman en büyüğünü doksan sekiz seçtim. Peki bir sonraki doksan yedi olsun ve bir sonraki ise doksan altı. Şimdi dördüncü sayıyı ise bilmiyoruz. Bunları topladığımız zaman, e, on üç, yirmi bir elde var. iki, yirmi yedi, yirmi dokuz, yani iki yüz doksan bir. Bunu üç yüz otuz beşten çıkartalım gençler ve sonucu bulalım. dört, on üçten dokuz çıktı dört ve sıfır. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir sıkıntımız var. Neden? Çünkü rakamları farklı diyordu. Dördüncü sayının rakamlarını aynı bulduk. O zaman diyorum ki ben bu sayıyı, e, ne yapayım? Bir azaltsam o zaman ne olur diye düşünelim. E, bir azaltsam bu sayıyı kırk üç. O zaman bunların bir tanesini bir artırmam lazım. Diğerine eşit olduğu için bir azaltmak işimize yaramadı. O zaman sayımızı bir artıralım. kırk beş olsun ve bu sayıyı da bir azaltalım. Yani doksan beş olur. Cevabımız kırk beş. Bir sonraki soruya baktığımız zaman yeni nesil bir sorumuz var karşımızda. Yukarıdaki verilen dört kalemin ücretleri iki basamaklı rakamları farklı, birbirinden farklı, iki basamaklı rakamları farklı ve birbirinden farklı sayılar olup kalemlerin hepsini almak isteyen Zehra ödeyeceği toplam ücret üç yüz dört liradır. Bu kalemlerin en ucuzunun ücreti en az kaç T L? O zaman diğerlerini en fazla seçeceğim. Yine birbirinden farklı olacak, rakamları farklı olacak. Ee, buraya doksan sekiz T L diyelim. Buraya doksan yedi T L diyelim bu kalemi. Bu kalem doksan altı T L olsa sonuncu kalemin kaç olduğunu, e, bulacağız. Bulalım beraberce. iki yüz yetmiş yine ne olacak burası, e, arkadaşlar? iki yüz doksan bir olacaktır. Bunu üç yüz dörtten çıkarttığım takdirde, e, üç, bir ve sıfır, yani on üç T L olarak kalemin ücretini bulmuş oluruz. E, burada takıldığımız soru, e, olduysa ah unutmuşum bölümüne bakalım beraberce gençler. En farklı tam sayının toplamı verilip En küçüğü en az kaçtır dediği zaman. Arkadaşlar en küçüğü en az dediği zaman diğer sayıları en büyük seçeceksiniz. Bunlar en büyük olacak ve en alttaki sayı bunları en büyük seçtiğim için doğal olarak en küçük olarak çıkacaktır. Peki en küçüğü e, en az bu şekildeydi. En büyüğü en fazla deseydi kaç tane sayı varsa bir tanesi haricinde diğerlerini en az seçeceksiniz bu sefer. E, o zaman alttaki en fazla olacaktır. Burada da bu en az olacaktır. Bunlara dikkat edeceksiniz gençler. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.